Az önce bir haraç durumuna düştük. kırk sekiz saat seni hapse götürmem gerekiyor. Evet, şimdi kalktık, görüyorsunuz. Romantik üçgen bungalovumuzdan ter, nem ve sivrisinek fısfısı içerisinde hemen bir duş alıp kendimize gelmemiz gerekiyor. Sivrisinek kadar boktan bir hayvan yok bu dünyada. Yani bildiğin uçan bir iğne ve başka hiçbir boka yaramıyor. Sadece birinden kan taşıyor, birine götürüyor ve yani hastalık yayıyor. Hiçbir işe yaramıyor başka. Bilim adamları bakmış zaten bunu tamamen elimine edebilir miyiz besin zincirinden ve bir boka yaramadığı için de edebilirler diye keşfetmişler. Ama yine de bu tarz değişiklikler zincirleme kötü şeylere yol açabileceği için yapmıyorlar. Ama dünyada insanları sivrisineklerden daha fazla öldüren bir canlı yok. Ya bakarsanız en fazla ölüme yol açan yaratık. Sorsan insanlar der ki köpek balığı, aslan falan. Ama sivrisinek bunun uçan iğnesi yüzünden. Neyse. Sabah sabah bu köpek saldırıda uğra saldırısına uğradı.
Dün gece ben bunu tuvalete çıktım. Bir şey arkamdan geldi, tamam mı? Baktım köpeğe de benzemiyor. Bir şey tilki mi dedim, ayı mı dedim. Korktum, içeri girdim hemen.
Sen bunun içeride ayı var dedin. Sabah kalktım. <laughs> Bu mu ayı? Nikaragua birası. Komünist bira. İnsanlar tarafından yapılmış, insanlar için. Şimdi size tuvaleti göstereceğim. Burada duş. Dün adam gösteriyordu zaten. Sabun var, su var. Bambudan yapılmış. Gayet basit. Köpek arkadaşımız. Burada ben varım. Musluk. Su akıyor. Şikayet edecek bir şey yok yani. Tuvalet ama ilginç. Tuvalet böyle. Buna işiyorsun, sıçıyorsun, sonra üstüne toprak atıyorsun. Gerçekten bayağı basit. Pardon yavrum. Bunun da benekleri şeye benziyor. Çakala benziyor yani. Neyse. Şimdi bir plan yapacağız bugün. Yine biraz acele hareket ediyoruz. Resmen yani her gün sabah kalkıyoruz ve koşuyoruz. Aa, oraya gidelim, buraya gidelim falan filan. Sonra bir yere varıyoruz, sonra orada uyuyoruz. Ondan sonra hemen bir geziyoruz. Ondan sonra bir sonraki yere. Resmen şeyden, Kolombiya'dan El Salvador'a kadar gideceğiz. El Salvador'da Kaan'ın bileti var. Onu yakalamamız gerek. O yüzden, o yüzden bu kadar acele ediyoruz. Yani buradan da yine bir şekilde buranın hepsini bitirip <clears throat> akşamında Leon'a bir şekilde gitme yolu bulmamız gerekiyor. Ya taksi olacak, biraz kıçımıza kaçacak ya da bir şekilde bir otobüs motobüs falan filan ayarlamamız gerek. Ne diyorsun?
Yani habire koşturuyoruz ama güzel yani. Bu şekilde de macera işte.
Aynen.
Yetişmemiz lazım.
Dün resmen beş buçukta kalktık yataktan.
Aynen, yataktan kalktık.
<laughs> Koşuyorsun. Önce bir otobüs, ondan sonra şey yürüyorsun, border'ı geçiyorsun, taksi.
Taksi, feribot.
<clears throat>
Aslında habire her binekleri değişiyoruz. Yani motora biniyoruz, A T V'ye biniyoruz, ata biniyoruz, otobüse biniyoruz, tekneye biniyoruz.
Aynen. <laughs> Hep bir şey biniyoruz.
Habire bir, bir <laughs> biniyoruz bir şeylere.
Ondan sonra resmen buraya geldik ve o yatak yine uyuduk. Ama bayıldık resmen.
Bayıldık. Sonra geri kalk.
Güzel, hava da açık ya. Biraz yağmur gösteriyor ama bir şey olmaz. Değil mi köpek? Ne olsun bunun adı?
Ayı olsun işte.
Ayı. <laughs> Tamam. Sabah vücudum böyle. Ondan sonra beş tane bira içiyorum. Akşam Elon Musk'ın yattaki haline dönüşüyorum. <laughs> Şey gibi, Cybertruck gibi. Burası da resepsiyon alanı. Güzel bir hamak var. Adam da gördüğüm kadarıyla burada mesela kendi bitkilerini yetiştiriyor. Bu aslında güzel bir şey hayatı ya. Burada tarla falan çok fazla değil. Dün adama soruyordum. O beş bin dolara volkanı gören, bu adada değil ama diğer tarafta tarla alıyorsundur. Belki üstüne de yapacağın senin eve bağlı yani. yirmi bin dolara da ev yaparsın. Ama mesela böyle basit bungalovlu. Atıyorum abi elli bin dolarım var. Gel Nikaragua'ya taşın. Böyle bir şey işletme aç. Ekmek elden su gölden. <clears throat> Ama yani yapmak zorunda değilsin. Ama bir imkan. Bak volkanik taş bunlar herhalde. Bayağı küçük bir motor vermişler. Speaker'ı alıyorum. Kanka ben bu kaskı takmayacağım yani. Taksam amına koyayım ne yazar zaten. iki saniyede kırılır yani. Hatta sahte bir güvenlik hissiyatı veriyor bana yani, kaskım var. Hazır mısın? Orada plaj var. İlk noktamız plaj. İki tane adanın yuvarlağının iki tane volkanı birleştiren ufak bir şey var. Strip var. Oranın plajına bakacağız. Hiç yemek de yemedik. Bugün de bir istiyorsan bir kahvaltı çözüyoruz burada.
Oo, kuşlara bak. Burada termallerle takılıyorlar. Ya plaj gibi ama sonuçta plaj. Sözde burada bir daha volkan olması gerekiyor. Bir de orada zaten o birazcık görünüyor ama bugün biraz bulutlu olduğu için görmesi zor. Buradan bu arada şey gideceğiz. Eğer sabah erken kalkarsanız bu arkadaki volkanın kraterine kadar gidebileceğiniz bir hike var. dokuz saat falan sürüyor. Sabah altı yedi falan gibi çıkmak gerekiyor ki güneş batmadan geri dön. Ya biz onu yapmayacağız. Onun yerine adanın diğer yerlerini, mesela bu plaj gibi yerleri keşfedeceğiz. Buradan sonra gideceğimiz yer Ojo diye bilinen bir yer. Ojo da İspanyolca göz demek. Yani böyle göz gibi berrak, cam gibi bir yüzme deliği ne gideceğiz. Bakın bu adada okul var yani. Şimdi birazdan geçeceğiz. Yani gerçekten normal yaşayan insanlar var. Şimdi bu gideceğimiz Ojo yerinden önce burada güzel bir yer bulduk. Aslında oraya çeksek motorları. Yolun ortası olmasa. Güzel bir mirador buranın adı. Mirar fiili bakmak demek İspanyolca. Mirador da bakma yeri. Speaker'ımızı alalım. Güzelmiş. Keşke şey olmasa, bulut olmasa görsek. Böyle gidiyor olacaktı. Burada bir yemek yenir.
Kaçmış fiyatlar?
Bakalım. Anahtarı alayım mı ya? Yürütmesin. Şimdi tam bir hayvanlık yaptık. Bunların şeyleri bu arada otuz altı kuru. Yani T L ile aynı gibi düşünebilirsiniz ama bu videoyu bir yıl sonra izliyorsanız farklı olacak tabii ki. Biz bir tane hamburger rancho aldık iki yüz yetmişe, yani sekiz dolar falan gibi bir şey herhalde. Çift etli, çift peynirli falan filan. Bir de rezli, yani şeyli etli fajita. Yok bu değil. Aa, fajita de res. Etli fajita iki yüz doksana. Yani o da işte sekiz dolar falan filan. Yani aslında fena fiyat değil. Büyük ihtimalle büyük bir şey gelecek. Manzara güzel falan filan. Günlük yemek ihtiyacımızı bu şekilde bir kere de bitirince, hayvanlık yapınca kadın şaşırdı yani bu, <laughs> bu sipariş verince. Bitirince bir daha uğraşmamız gerekmiyor. Zaman kaybetmiyoruz falan filan. Bu güzel manzarada yeriz. Daha gün başlamadan. Daha akşam otobüs çözeceğiz, taksiyle belki gideceğiz ta Leon'a kadar falan filan. Çok şeyimiz var yani, vakit sıkıntımız var. Yemek işini şimdi halletsek iyi olur. Manzara güzel değil mi? Böyle bir yer dursan Türkiye'de Yemek başı on beş dolar olur. Kesin. İlk yemeğimiz bu. Fajita diye getirdikleri herhalde. Et, patates, pilav, ketçap. Yeni hayvanlığımız bu. Bu da ikinci yemeğimiz. Büyük bir hamburger. Burada Nikaragua tuvaleti var. Bu erkek tuvaleti. Erkek burada ve futbol topuyla oynuyor. Herhalde erkeğin şeyi bu. Kız da telefonla konuşuyor. Yani dedikodu falan yapıyor. Fernando bana böyle dedi falan filan. Doğru mu? Motorlarımız bizi bekliyorlar. İnek. Oha, kaç, ta- kaç tane inek var burada? El inekolarla gidiyoruz. Caballerolar da inekleri yürütüyor. Vacas. Sollayalım inekleri. Çok ilginç bir tecrübe ya. Kanka herhalde buradan mı gireceğiz ya? Nereden gireceğimizi de bulamıyoruz ki. Ha? Burada bir yerden sağa döneceğiz ama. Bura. Ojo de Agua. Suyun gözü. Motorun avantajları bu yani. İstediğin her yere aslında senin bir extension'ın gibi oluyor yani. Senin bir parçan gibi, at gibi aslında. Eskiden at neyse şimdi motor da onun gibi. Şimdi geldiğimiz yer burası. Biz buradan girdik işte. O yolu gittik. Oficina, ofiste yani restoranda tam burada bilet alıyoruz. Burada yüzeceğiz. Güzel bir, belli ki gölden geliyor. Şeyden, nehirden buraya akıp güzel bir berrak bir su birikintisi var. Bu bilete üç yüz yetmiş verdik. Yani on dolar gibi bir şey. Ama yarısı consumables, yani tüketilebilenler, tüketilebilen şeyler kredisi de vermişler.
Aynen.
Gidip şimdi içeride yüz seksen beşlik yani beş dolarlık harcama hakkımız var. <laughs>
Aynen, aslında bunu daha önce söyleseler daha çok atacaklar derler. on dolar deyince on dolar mı?
Evet, biz on dolar vermeye okeydik yani.
Yani bir de bu çıkınca o dedik ya bu kadar havada karada.
<laughs> Bayağı da yakınmış.
Ben de tamam.
Spa falan var. Masaj yaptır.
Bal mı?
Spa spa. Burada abi koltuk yapıyor.
Dressing room. Ben sana geçeyim.
Okay, ben de. Epey berrak bir deniz şey suyu. O buradan sallanıp atlanırmış. Böyle. Kocaman bir yer. Buradan da bunlardan birini alabiliriz. yüz seksen beşe ne alabiliriz? Yemek yedik zaten. Adam burada volkanik taşı eliyor. Ondan sonra hola amigo.
Hola, amigo. No es el volcán rojo.
Bunlar kokonattan ama bunlar volkanik taştan
Y sí, el otro. Él.
Eh, ah,
yapıyor.
Sí, este otro es este.
de acuerdo.
Evet, şöyle bir yattık şezlonga. Şimdi piña colada'mızı bekliyoruz. Gracias. Piña ve colada. Her yerde alamazsın. Hop. Además. Gracias. Şekerli bir ibne içkisi ama güzel. Burada içilir. Şimdi burada işimiz bitti. Buradan çıkacağız. Bu volkanın etrafından buraya gideceğiz. Feribot da buradan kalkıyor. Burada tam en uç noktada güzel bir manzara vardır. Sen çocuk motorun arkasında. Burada bir at yolun kenarında. Pardon, hemen bir geçiyorum. Evet, geldik. Bir sonraki nokta bura.
Geldik. Biraz daha sakin bir deniz ama yine çamurlu. No bueno. Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
Güneşleniyorsun şurada.
Yani evet. Ama deniz güzel değil.
Ya deniz değil zaten o yüzden.
Göl. Coconut. Bir koko, bir bira. Çocuklar.
De dos litros.
De dos gritos. No hay.
Hola tía.
Entonces, tú me dices,
¿Cuán- ¿Cuánto cuesta coco?
ciento treinta.
ciento treinta.
Sí, pero le sale el coco lleno y le sale un vaso de esto lleno.
Hı hı.
Ama mangosu varmış.
Ok.
Cuánto costa mango?
veinte.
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 Sí.
Oo.
yirmi ne yapıyor?
Están muy ricos.
yirmi cent.
Bayağı iyi. Alalım bunu.
Muy ricos están, mire.
Ok. Uno. Y pu- puedes, puedes poner un poco de
Bueno o no bueno?
Ah, claro que sí.
este. Claro que sí, sí.
Sí, claro, para que le quede rico.
<laughs> Es rico, sí.
Sí.
Ok.
Entonces, natural, el mango.
Mango, sí, sí. Bir mango mu iki mango mu?
Natural.
Tu plantas esta. Tu plantan esta. Plan, de, doğru dedim mi?
Bilmiyorum kanka. Sen mi diktin mi demeye çalışıyorsun?
Ne demeye <laughs> Aynen.
Bilmiyorum. Este aquí.
Sí, ahí agarra.
¿Dónde?
Tu.
Tú agarra.
Haga. Hagas. Agas. Nasıl diyor yapmak?
Ya konuşmasan boş ver ya.
<laughs>
Okay, dos, dos mangos. Bir tane mi iki tane mango?
Bir tane yeter ya.
¿Tienes frío? ¿Frío mango?
No, así sí es natural.
No?
Şu daha iyi gibi. Ya da sen daha iyi bilirsin mi?
Okay. Yok ya, iki tane gibi. Okay, uno mango. Y es guava o?
Sí, verde.
Verde mango.
Sí.
Hmm, bu da kanka ekşi mango.
Ekşi.
Estos, un poquito ácido, este rico, dulcito.
Ama bu daha güzel ya. Dul, dulce, dulce.
Sí.
Okay. Uno y
Un coco loco.
un poco loco.
Ajá.
¿Qué es poco loco?
Uno de ciento treinta.
Dos cocos con este.
Ajá. Ajá.
Ah, se llama poco loco.
Sí, se llama coco loco.
Coco loco. Ha, çılgın coconut. Kanka içine biraz bundan koyuyorsun.
Eh, los dos serían dos,
Çıldırıyor.
Çıldırıyor.
chicos, dos sesenta serían los dos coco locos.
Okay. Bueno, y total?
dos sesenta, dos sesenta, dos setenta, dos ochenta.
Ochenta.
Sí.
doksan mı?
Entonces vos estás a la gaseosa.
Yok.
¿De?
iki
Di.
yüz.
iki seksen.
Hmm.
iki seksen yani iki seksen T L bro. İki tane Coco Loco bir de mango.
beş euro yani.
beş euro gibi bir şey, evet.
Señor.
Ajá.
¿Cuánto vale la caja?
Tus niños.
treinta.
Tus niños.
Ah.
Tus niños.
Usted, ellos viven allá.
Ya, ok.
Sí.
Hola. Coco Loco.
Uh.
¿Cómo estás?
Bien.
Bien.
Mango.
Tia, aquí tienes.
Mira, está pagando.
Mm.
Okay. O cambio, okay.
Sí.
Hmm.
Aa, ben Coco Loco'mu içimden içmek istiyordum.
Ama onda yer yok ki üzerine koyacak.
Doğru. Doğru şeyler söylüyorsun. Ama biraz içelim, sonra geri içine koysun.
<laughs> O da olabilirdi.
No cambio.
Ha, no, okay, okay.
Ah, gracias pues.
Gracias. Es como guara? Guaro?
Sí, es ron.
Mm, rom. Ha, rom.
Sí.
Ne kadar koyacak acaba? Amca elini korkak alıştırma.
Uy.
Hermano, no tienen miedo.
No, no se le siente.
<laughs>
Sí.
Ay, chele, que estoy ahorita, estoy procesando yo.
Coco Loco'ya hazır mısın?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım biraz loco olalım. Başka ne var burada acaba?
İşte böyle bir beach gibi.
Ne koyacak şimdi içine? Şeker meker gibi bir şey herhalde. ¿Qué este?
Leche condensada.
Leche condensada.
Leche con
Leche con estara.
coco.
Coco. Coconut sütü. Zaten içindeki şey değil mi? Bu iç- içindeki coconut suyu, bu da coconut sütü yani.
Tiene que haber un vaso.
Ya da sütlü coconut olabilir.
Bu da bizim coconut'ı kırıyor.
Es
Abla burada kırdı onu.
un poquito más de agua.
Ha, buz kırıyor.
Ahora.
Bayağı meşakkatli iş var yani.
Evet.
İçeride uğraşıyorlar.
Kaç verdik buna?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen toplam ama yüz otuz bir tanesi değil mi?
yetmiş yetmiş yüz kırk artı mango.
Aynen. Yani yüz otuza epey meşakkatli bir iş.
Ha, içine atacaklar bak.
Preparando el coco loco.
Estamos preparándole su
Hmm.
Nicaragua.
coquito, loco.
Loco loco.
Coco loco.
Bueno. Mira, qué bien.
No en esto. Está cayendo. Ya me entendés, él sale cayendo, él sale en las dos.
Uh-huh. El hielo, hielo, ahí tenés hielo.
Sence bu adam mı daha mutlu? İstanbul'da işe giden mi adam mı?
Kanka mutluluk, eğer mutsuzsan her yerde mutsuzsun, mutluysan her yerde mutlusun yani.
Diyorsun.
Şartlara bağlı bir şey değil.
Hani bu adam daha mutludur ya.
Oh.
Ekmek elden su gölden abim.
Suyu avuçluyor böyle.
Gracias.
Al denem. Oo, bayağı güzel.
Nerede yapıyorlar ya?
Loco oldun mu? Çıldırdın mı?
Süt tadı var biraz.
Ah, tadı bayağı güzel. Bu da ikinci. Bueno.
Muy sabroso.
Muy sabroso, sí.
Nicaragua muy sabroso.
<laughs> Coco Loco es de Nicaragua.
Sí, Nicaragua.
Oh. Ya.
Punta de Jesús María estamos.
Bu da ekstrasız.
¿Qué esto?
De lo mismo de él.
Artı kaldı ya şey koyun.
Ha, okey.
Punta de Jesús María.
Hmm.
Acá donde estamos, estamos en Punta de Jesús María.
Oh, de verdad. Buraya özel bro. Özel bir şey içiyoruz. Burada ufacık bir mantar büyüyor. Kocaman ağacın arasından kendisine hayat bulmuş. Abi bahçesine bakıyor. Denizin bu kısmı bu arada çok daha berrak ve güzel. Biz belki yanlış tarafına bakıyorduk. Ama bu sahil güzel. Buranın adı Punta Maria. Punta Jesus Maria bu arada. Zaten Latin Amerika'da çoğu yerin Hristiyani bir ismi var yani. Bu da Jesus Maria, Jesus Jesus yani. Ve Maria, onun annesi. Aa, burada kamp yapanlar var. Hamak, hola. Hola. Bunları kiralamak mümkün. Tam şeyin ucu zaten haritada gösterdiğim gibi. Güzel bir yer aslında. Bizim son noktamız tam Punta. Point. Buradan motorları bırakacağız. Yine uzun yolumuz var. Leon şehrine gideceğiz ama Leon şehrine giden otobüs yok. O yüzden ya Managua kapitale gideceğiz. Oradan başka bir otobüse bineceğiz. O da on saat falan sürüyor. O yüzden bir gün de kaybetmemek için vaktimiz de sıkışık şey gitmeyi düşünüyoruz. Taksi ayarlayacağız. O da belki yüz yüz elli dolar tutacak. Yani seksen de diyen var, yüz yirmi de diyen var. Bakalım. Yine bir macera başlıyor. Güzel ya, sakin bir plaj. Beğendim burayı. Ya buranın maksadı bir tane volkan görmekti. Yani bir tanesi burada, tam görünmüyor. Diğeri de bunun arkasında. Onu da tam göremedik. Yani bizim şansımız da biraz yağmurluydu. O yüzden bu adanın çok şeyini çıkaramadım. Anlamını mı desem yani. Ama güzel bir ada yani. Vaktiniz varsa daha fazla kalabilirsiniz. İnanılmaz bir kum fırtınası. Aa.
Vaktiniz varsa daha fazla gün kalabilirsiniz. Yani Nikaragua bence bayağı güzel bir ülke. Ucuz. Ucuzluğu biraz fakirlikten geliyor. O yüzden çok da pazarlıkta yapmak sevmiyorum. Ucuz yine de. Ve doğası güzel. İnsanları da bize sadece kibar oldu şimdiye kadar. Yani Latin Amerika'da hep burası tehlikeli olarak bilinir. Ama insanlar şimdiye kadar bize kibarlık ve iyilikten başka bir şey yapmıyor. Genelde zaten öyle oluyor. Yani genelde bu olay biraz abartılıyor. Gezmenin tehlikesi. Latin Amerika şaka maka gerçekten birazcık tehlikeli de. Hani ama neden tehlikeli? Çünkü sadece ufak bir grup insan bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Hani kartel olsun, suçlarla ilgilenen başka insanlar olsun falan. Genel halk böyle değil tabii ki. Ama istatistiklere bakınca, kelle başına düşen ölüm miktarı falan filan bakınca diyorsun ki ulan işte her beş kişiden biri beni öldürebilir falan. Ama aslında çok ufak bir miktar insan bayağı bir insan öldürdüğü için sen de çoğu zaman o insanlardan uzak da olacağın için aslında durum her zaman gibi dünyada çoğunlukla insanlar iyi kalpli bence. Ya da ne edersen ne yaparsan onu buluyorsun. Aha, burası havalimanı. Hiç böyle bir havalimanı görmemiştim. Yani arada bot geçirdikleri, arada araba geçirdikleri köprü olur ya. Onun gibi değil mi? Ha bunu normalde böyle uçak gelirken kapıyorlar. Uçak geliyor. Böyle volkana karşı iniyor. Neyse geçelim. Estoy grabando ahora. Evet arkadaşlar, çok ilginç bir şey oldu. Şimdi size anlatacağım bunu yolda. Polisi çekmek yasak burada ama az önce bir haraç durumuna düştük. Şimdi benim lisansım var, ehliyetim var ama yanımda fiziksel olarak taşımıyorum. Bunlar da zaten ceza kesecek bir şey arıyor. Adam bana dedi ki bunun yüz dolar cezası var ve sadece o değil, kırk sekiz dakika, ay kırk sekiz saat seni hapise götürmem gerekiyor falan filan. Polis buraya bir istasyon kurmuş belki. Yani onları çekemedim. Malum hani bir de oradan sıkıntı yaşamayalım diye. Ama şeyden sonra yani belki videolarda görünüyordur. Havaalanından sonra tezgahı kurmuşlar. Şimdi bro ne oldu, başımıza ne geçti?
Polis durdurdu.
Komünist ülke çok güzel diyordun.
Kanka lisansın yok, polis durdurdu yani.
Lisansım var ama fiziksel olarak yok yanımda. Resmi var falan filan. Bunlar zaten haraç kesecek bir şey arıyor yani. Bizi durdurdular. Polisi de çekmedim malum yani zaten sıkıntı. Ama havaalanı, havaalanı videosunda belki görünüyordur yani. Oraya tezgah kurmuşlar. Durdurdular beni, adam diyor ki bunun işte o üç bin bilmem ne parası cezası var falan filan. Bir de kırk sekiz saat seni hapise götürmem gerekiyor. Ben diyorum señor por favor falan ya, ben sadece turistim bilmem ne falan. Yapabileceğim bir şey yok falan filan. Ama adam ne diyor sonra? Sen ne tavsiye ediyorsun? O ne demek abi?
Öyle mi dedi?
<laughs> Aynen.
Evet.
Sen ne tavsiye ediyorsun? Yani abi ödeyebiliriz, yasal işlem yapmayalım falan filan. Okey tamam. Ne de tavsiye ediyorsun? Adam üç bin diyor. Ben dedim bak bin vereyim gitsin. Şimdi motoru bırakıyoruz. Bu abi kontrol ediyor. Sonra feribotla Leon. Bakalım nasıl gideceğiz?
Nasıl gideceğiz, evet.
Evet, bu volkan adasından bu kadar arkadaşlar. Şimdi feribota bineceğiz. Yarım saat gideceğiz ve bundan sonra bir şekilde Leon'daki otelimize bookladık. Oraya gitmek otobüsle on saat sürüyor. Biz mümkünse daha hızlı bir şekilde bir şekilde gideceğiz. Oradan hostelimizde kalacağız. Ertesi gün volkan üstünde snowboard yapacağız. Çok heyecanlı benim. Bu gezi boyunca en ileri doğru heyecanla beklediğim olay buydu. İnşallah yetişip yapabiliriz. Ometepe'den selamlarla.